Herkese merhabalar. Tarım Kredi Kooperatifi marketlerde sadece bu hafta sonuna özel pazar akşamı bitecek olan kataloğu sizlerle paylaşacağım. Bu katalogda sizlerin en çok sorduğu, aradığı ürünler yer alacak. Belki de bu kataloğu bilmeden çoğu insanın haberi olmadan bitecek. Her zaman söylediğimiz bir söz var. En güncel indirimlerden anında haberdar olmak için, anlık kataloglara anında ulaşmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak fermente kangal sucuk yüz seksen gram yetmiş dokuz doksan. Tarsüt tereyağı bir kilogram fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Familya'nın on altılı havlu kağıtları yüz kırk dokuz doksan. İlk hasat çay bir kilogram fiyatı yüz elli dört doksan. Beypiliç'in büyük tabak butları bir kilogram altmış dokuz doksan. Natürel zeytinyağının bir litre fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Tarım Kredi Anadolu fasulye bir kilogram elli dokuz elli. Elit tuvalet kağıdı içerisinde on altı adet var, yüz yirmi altı doksana gelecek. Bu saymış olduğum fırsatlarda son gün son tarih yirmi dört Kasım pazar akşamı, bilginiz olsun. Peki yirmi dokuz Kasım tarihine kadar Tarım Kredi Kooperatifi marketlerde hangi ürünler raflarda yerini alacak? Özellikle çay konusunda uygun fiyatlı çay soranlar vardı. Şu an belki de piyasadaki en uygun çayı Tarım Kredi Karadeniz çay bir kilogram fiyatı yüz otuz dört doksana gelecek. Sütaş süzme peynir dokuz yüz gram yüz otuz dokuz doksan. Yarım yağlı tost peyniri kilogram fiyatı yüz seksen dokuz lira. Tarsüt'ün tam yağlı kaşar peyniri yedi yüz gramlık pakette yüz yetmiş beş lira. Değerli izleyenler, bu arada eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu da beğenip kanalımıza hala abone olmayanlar varsa abone ol butonuna basmalarını önemli rica ediyorum. Olgunlaştırılmış inek peyniri yüz otuz dokuz doksan. Erzincan tulum peyniri üç yüz elli gramı yüz on beş lira. Kırmızı mercimeğin kilogram fiyatı otuz altı lira. Marmara Birliği'nin Gold siyah zeytini sekiz yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Yağlı salamura siyah zeytin kilogram fiyatı yüz yetmiş beş lira. İçim labne üçlü paket yüz seksen gram seksen yedi elliye gelecek. Duranlar rulo kaymak iki yüz gramlık paketlerde elli yedi lira. Sütaş kutu kahvaltısı kırk dokuz elli.
Kaymaksız yoğurt Tarım Kredi'nin ürünü üç kilogram doksan yedi elli. Kakaolu fındık kreması beş yüz gramı kırk yedi elli. Tarım Kredi marketlerde yüzde on üç ve yüzde kırk yedilik fındık parçacıklı kremalar var. Özellikle yüzde kırk yedi oranlı, fiyatı birazcık daha pahalı ama lezzetine kesinlikle katılıyorum. O yüzden almanızı tavsiye ediyorum. Sütaş'ın yayık tereyağı doksan iki elli. Torku'nun üçgen peynirleri yirmi altı doksan. Tarım Kredi'nin bir litrelik yağlı sütleri yirmi iki elli. Tarım Kredi ayranlar iki yüz seksen beş milim. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü normalde yüz yetmiş milim, iki yüz milim piyasada daha çok tüketiliyor. Bu büyük olanlardan fiyatı ise altı doksana gelecek, gayet uygun bir fiyat. Tam yağlı yoğurtlar beş yüz gram on dokuz doksan. Kışın evlerimizde en çok tüketmiş olduğumuz çorbalardan bir tanesi tarhana çorbası. Tarhana çorbasını sevenler için Tarım Kredi Kooperatifi marketlerde acılı tarhanalar beş yüz gramlık pakette kırk dokuz doksan. Tabii çocuklarımız da tüketsinler. Tarhana tatlı olanı yine beş yüz gramı kırk dokuz doksana gelecek. Domates salçasını soranlar vardı. Tarım Kredi marketlerde yedi yüz gramlık cam kavanozlarda otuz altı doksan. Bakpiliç markalı donuk tavuk filetolar kilogram fiyatı yüz seksen dört doksan. Tarım Kredi Elit toz deterjan çeşitleri beş kilogramlık paketlerde renkliler ve beyazlar için olanları var. yüz elli dokuz doksana gelecek. Lütfen bu ürün hakkındaki deneyimlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Duru kalıp sabun çeşitleri içerisinde dört adet var. yetmiş dokuz doksan. Tarım Kredi Türk kahvesi iki yüz gramlık paketlerde elli dokuz doksana gelecek. Kış mevsiminin gelmesiyle beraber atom çayları da tabii revaçta. Dola atom çayı çeşitleri, kış çayı nane, limon ve zencefilli olanları otuz dört doksan. Süperfresh milföy hamuru bir kilogram yetmiş iki doksan. Atıştırmalık reyonunda Ülker çikolatalı gofret dörtlü paket fiyatı yirmi dokuz doksan. Ülker Choco Prens bisküvi otuz iki doksan. Ülker Probis bisküvi içerisinde on adet var, otuz dokuz doksana gelecek. Sarıyer markalı içecek çeşitlerinde iki buçuk litre fiyatı otuz dört doksan.
Kızılay maden suyu altılı paket fiyatı otuz bir doksan. Burada size şöyle bir tavsiyede bulunacağım. A yüz bir marketlerde Sarı Kız markalı maden sularını denemeyenler varsa lütfen onları bir denesinler. Nedenini de söyleyeyim. Şimdi buradaki ürünün, e, milimi daha az, Sarı Kız'da birazcık daha fazla. Hem de A yüz bir marketlerde Sarı Kız, e, sodalarını toplu alımlarda, yani çoklu alımlarda adet fiyatında da düşme oluyor. Bir deneyin. E, daha sonrasındaki deneyimlerinizi yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim. Dimes'in meyve suyu çeşitleri bir litre fiyatı otuz dört doksan. Kahve Dünyası'nda üçü bir arada, içinde sekiz adet var, yirmi dokuz doksana gelecek. Şekersiz sevenler için ikisi bir aradalar, yine yirmi dokuz doksan. Kışın en çok tükettiğimiz içeceklerden Salep tek içimlik beş doksan. Sıcak çikolata yine tek içimlik paketlerde beş doksan. Banvit piliç kokteyl sosis bir kilogram fiyatı seksen iki elliye gelecek. Son olarak sizlere Tarım Kredi Kooperatifi marketlerdeki manav reyonundan bahsetmek istiyorum. Deveci armudun kilogram fiyatı otuz dokuz doksan. Limonun kilogram fiyatı on dokuz doksan. Ve son olarak portakalın kilogram fiyatı yirmi dört doksana gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen abone ol butonuna basmayı unutmasın. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi görüyorum. Yorumlar kısmındaki yorumlarınızı tek tek okuyorum. Herkese tek tek cevap da veriyorum. Hepinize hayırlı, bereketli ve en önemlisi de sağlıklı günler diliyorum.